Evet arkadaşlar, bugün Süper sıfırdan başlama serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Hayır, dördüncü bölüm arkadaşlar, pardon. Hemen karakterimize girelim. Arkadaşlar siz yokken ben bayağı bir ilerlettirdim video çekmeken. Yani şey gittim, Köstebek Madenine gittim, Astral Tapınağ'a gittim. Arkadaşlar ama daha ben dokuz ayı kurtarmışım. Ama kıyafetleri gösteriyorum arkadaşlar, bayağı ilerleme kaydettik. Top hilesiyle arkadaşlar şey Astral Tapınak ve şeye gittik biz. Ee, Köstebek madenlere gittik. İşte bunlarım var arkadaşlar. Nasıl? Timsah ayı, retro ayı, altın ayı kaldı. Altın ayı geldi. Yeşil sinika ve penguen ve kırmızı. Kaz, eline kazma tutan da var. Buna bir şey alamadık çok arkadaşlar ya. Yani şey arkadakileri de gösterelim. Bunlar var. Güzel gibi. İşte bunlardanımız var arkadaşlar. Bugün ne yapsak şimdi arkadaşlar? Sıkıldım ben burada yani. O zaman ben şey köstebek madenine gitsek orada. Her şeyi kurtarmadım ben orada arkadaşlar şey. Köstebek madenlerine gidiyoruz arkadaşlar. Hızlıca gidelim köstebek madenlerine. Arkadaşlar şu an ben videoyu gece çekiyorum. Saat kaç? Saat sekiz arkadaşlar. Hayır on arkadaşlar, on. Arkadaşlar şimdi biz Gürcistan olduğumuz için Türkiye'de bir saat bir saat geride arkadaşlar. Şimdi saat kaç? dokuz. Ama burada on gösteriyor. Çünkü burada bir saat ileride. Hemen kurtarıyoruz şimdi. Doymadık biz arkadaşlar. Şimdi şey hazırlıklar yapıyoruz. Nasıl canım gitti ya, neyse. Arkadaşlar çoğu şey alamamıştım ben oradaki. Göstereyim hemen, kapalı burası da. Şu an alıp devam edelim oyunumuza. İlk kere falan yapacağım arkadaşlar. üç. Tam yaptım arkadaşlar. Şimdi böyle göbek saldırısı böyle gideceksiniz arkadaşlar. Bir dakika. Bakın geldik arkadaşlar. Kapıyı göstereyim hepinize. Arkadaşlar bu sıfırdan başlaması serisi. Bakın kapı kapalı arkadaşlar orada. Sıfırdan başlaması serisi bir de bu. Part kaç ya bu, dört galiba, evet. Part dört arkadaşlar, bölüm dört bu. Arkadaşlar izlemediyseniz şey izleyebilirsiniz. Diğer kanalda bunun diğer videoları da var. Bunları açmam gerek yok arkadaşlar. Çünkü ben aldım zaten onu arkadaşlar, evet. Aldım onu. Aşağı gidiyorsun. Arkadaşlar bir de bunlara tuşlara dokunmadan yaparsanız şey oluyor. Hiçbirini vurmuyor arkadaşlar. Bakın bana var arkadaşlar. Şu paraları alalım önce. Ben burayı yapacağım arkadaşlar. Videoyu durduruyorum o yüzden. Aldık değil mi biz onu? Açmışız galiba. Açmışız. Ben paraları topluyorum arkadaşlar. Şimdi paraları topluyoruz.
Şimdi buradakileri yapalım arkadaşlar hemen. Durduruyorum şimdi. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunları yaptım ben şimdi hemen burayı açalım gitsin hepsi. Açtık şimdi burayı. Arkadaşlar ben burada sekiz hediye kutu emoji kutusunu açmışım arkadaşlar. Yani şimdi burayı bitireceğiz sadece. Bu sıfırdan başlama serisi çünkü. Şurada yaptık biz arkadaşlar. Sadece paraları toplamaya geldim ben yani. Bir bitirmek için. Şu ikisinden toplamaya hemen gidiyoruz. Arkadaşlar diğer şey serilerimiz şeyde arkadaşlar, kanalımda var. Arkadaşlar yirmi iki abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. yirmi iki abone beğendiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ben size şey sözü vermiştim bir tane. Eğer şey yirmi abone gelirse Basino'yu çekecektim. Arkadaşlar yirmi iki abone olmuş, hemen çekeceğim arkadaşlar yarın. Basino'yu çekeceğim. Kanalımda hiç Basino'yu videosu yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bunu yapınca şey geliyordu. Bir tane hediye kutusu geliyor arkadaşlar. Ben bunu aldım. Ben göstereyim. Kışlık başlık geliyor arkadaşlar. Kışlık başlık geliyor. Hemen o yüzden gidiyoruz, açmış açtık bunu. Arkadaşlar bunun hilesi bakın şu şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bazıları böyle yapıyor ya bunu. Böyle yapmayacaksınız arkadaşlar. Yandan yapacaksınız. Yandan. Arkadaşlar bunun hilesini biliyorum ama bakın şimdi. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bunun üstüne bir kez zıplıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz işte, o kadar arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim yanımda şu an. Onun kanalı Oyun Pro Egemen arkadaşlar. Hemen abone olun ona bak. Abone olun arkadaşlar. Oyun Pro Egemen. Arkadaşlar YouTube Oyun Pro Egemen yazın, abone olun arkadaşlar. Ege'nin kanalı da. Desteklerinizi bekliyoruz. Arkadaşlar canlı yayın yapacağım ben elli abonede. Abone bekliyorum hepinizden arkadaşlar. Bu aboneler nerede? Abone olun arkadaşlar, tamam. Canlı yayın çekmem için. Arkadaşlar bayağı canım gitmiş benim. Arkadaşlar şunu izlerse şu şimdi bakın iyi izleyin. Böyle bir tek göbek saldırısı, sonra A artı B hemen sonra B'ye basacaksınız. Arkadaşlar ben televizyonu kapatıp geliyorum, biraz ses çıkıyor çünkü. Tamam arkadaşlar televizyonu kapatıp geldim şimdi. Şu kalpleri alalım arkadaşlar, bakın. Hile yapacaksınız arkadaşlar yani. Böyle. Dakikaya şeyi fazla gittim sanki biraz.
Böyle işte arkadaşlar, yani çok uğraşmayacaksınız. Bunu açtık arkadaşlar. Buradan gidebiliriz. Arkadaşlar şu an bitirdik biz köstebek madenleri bitti şu an. Gidelim. Arkadaşlar reklam çıktı, oyundan kapattım. Arkadaşlar bazı reklamlar var. Oyundan girip çıkıyorsunuz. Ha, ondan çıkıp giriyorsunuz. Reklam kayboluyor arkadaşlar. Arkadaşlar size bir tane taktik vereyim mi şimdi? Hı, ne taktiği? Arkadaşlar şey sekiz tane tencereyi üst üste koyup yumurta pişirmek yerine bir tane tavayı bir tane tavayı tavaya yumurta kırıp pişirebildiğini biliyor muydunuz? Bunu bilmeyen arkadaşlarına gönderin arkadaşlar.
Herkes biliyor.
sekiz tane tencere üst üste koyup yumurta pişirmeye çalışmak yerine bir tane tavayı gaza koyarak koyup yumurta pişireceğini biliyor muydunuz arkadaşlar?
Herkes biliyor zaten.
Bunu bilmeyen arkadaşına gönderin bu bilgiyi ya da söyleyin. Arkadaşlar şuraya şöyle geldim çünkü dört T L sekiz T L toplayacağım arkadaşlar. Şu an ayı köyüne geri dönüyoruz. Şimdi daha dönüyoruz arkadaşlar çünkü şey lazım bize. yüz elli T L lazım, yüz elli. yüz kırk altı şimdi. Arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu yorumlara yazın bence arkadaşlar. Messi mi Ronaldo mu? Messi mi Ronaldo, Ronaldo mu arkadaşlar, hangisi? Tamam şimdi buradan bir şey alsak mı arkadaşlar? Şimdi siyahı alsak mı? Notorious. Çok kötü, almayız bunu. Bunu aldık ne? Ha doğru, diğer kayıt. Şey o, o şapkalı böyle baş sapı. Vardı bize zaten. Level üç takalım. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Hmm, başka ne geldi? Bu da var bizde arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane şey, bu karakteri sıfırlamak istiyorum. Çünkü şey bunları takacağım. Çok iyi oldu bence arkadaşlar. Deri altın yapsak. Böyle çirkin oldu biraz. Retro olmadı. Bu olmadı. Neyse böyle iyi oldu arkadaşlar bence.
Şimdi şey ne yapsak arkadaşlar? Arkadaşlar ben yarın Basrin evi videosu çekeceğim. Basrin evi. Yani birkaç gün sonra da çekebilirim arkadaşlar, bilmiyorum. Aboneler gelirse çekeceğim. Arkadaşlar ben şöyle bir video yapmak istiyorum. Her gelen aboneye bir tane kutu yapacağım arkadaşlar. Her gelen aboneye bir tane şey bir T L atacağım arkadaşlar. Öyle bir video yapmak istiyorum arkadaşlar ben. Her gün ama çekmek zorundayım o videoyu yani. Her gelen aboneye bir tane şey. Bir T L atacağım kutuya. Her gelen aboneye alıp yapacağım. Arkadaşlar kanalda online'lar da var, hemen izleyebilirsiniz onları. Arkadaşlar bir de şimdi ben en sevdiğiniz ayı ne arkadaşlar? Benim en sevdiğim bu gece ayısı ve şerif ayı. Gece ayısı, şerif ayı. Gece ayısı güzel arkadaşlar çünkü şey sörf tahtası var ya, orada deniz üstünde yüzebiliyoruz arkadaşlar. Yanına gidebiliyoruz. En iyisi gece ayısı bence arkadaşlar. Bir de şerif ayı. İkisini seviyorum ben arkadaşlar. Retro ayı. Arkadaşlar bunu fark ettiniz mi bilmiyorum. Hepsindeki deri renkler aynı arkadaşlar. Sadece şeyler farklı. Kıyafetler. Bu, bu retro değil arkadaşlar, başka bir şey. Neyse ben burada hediye kutusu var arkadaşlar, açmışız bunu. Hemen göstereyim ne çıkıyor içinden. Hangisiydi? Hmm. Bakın bu çıkıyor içinden. Arkadaşlar diğer videolarım da var kanalımda. Şimdi şey kardeşimin online var. Şey de var arkadaşlar. Bak araba videoları da var. Araba videoları. Roblox videoları da var. Roblox. Bir tane hile göstereceğim size şimdi arkadaşlar. Yani şeye gidelim. Kay favoriler. Bir. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar şimdi. Hı, neyse. Şöyle bir şey var arkadaşlar bir de. Arkadaşlar fark etmişim, video uzun oldu biraz. Nerede? Nerede gitti? Niye gidemiyoruz? Arkadaşlar Egemen yanımda şu an Alp Sanat izliyor. Alp Sanat izliyor Egemen de. Arkadaşlar bir de ben adım, adımı şey yaptım işte arkadaşlar. Şu online ile gidelim, göstereceğim hepinize.
Adımı şey yaptım ben. Adımı biliyor musun? Söylemiyorum. Söyleyeceğim size. Violet Staff iki bin otuz yedi. Arkadaşlar ben rastgeleden seçtim şöyle. Play Game hesabımız var ya orada. Adımızı seçebiliyoruz orada. Ya da kendimiz yapabiliyoruz adımızı. Ben rastgeleden seçtim. Violet Staff. Ay çok güzel arkadaşlar. Violet Staff iki bin otuz yedi. Ne yapsak arkadaşlar şimdi yani? Baya güzel kıyafetlerimiz var. Hem de kovanı kurtarmadık arkadaşlar yani. O zaman videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Abone olarak atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz hepinize arkadaşlar. Şöyle bitirelim videomuzu.